İsimli basın açıklamamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve vicdanları yaralayan bu görüntülere sessiz kalmaktan çok fazla şeyler yapılması gerekiyor. Bugün de küçük yavrularımız bu eylemleriyle Edirne'mizden, Türkiye'mizin en batısından dünyaya gür bir şekilde sadalarını haykıracaklar.
Çocuklar olarak burada toplandık. Oyun oynamak için değil, oyunu bozmak için buradayız. Bizim ellerimiz kalem tutarken, kitap tutarken, PlayStation tutarken Gazze çocukların elleri anne babasının parçalanmış bedenlerini tutmasın diye. Gazze çocukların elleri elleri olsun diye. Gazze çocuklara Türkiye'nin anne babaları destek olsun, çocukları da destek olsun diye. Bugün buradan diyoruz ki çocuklar farkında, zafer yakında.
Çocuklar farkında, zafer yakında.
Bakın biz, biz çocuklar bile haykırıyoruz. Çocuklar meydanda, zafer yakında.
Çocuklar meydanda, zafer yakında. Çocuklar meydanda, zafer yakında.
Bu oyunda İsrail'i çok seven Amerika ona oynaması için kendi bahçesinden bir yer verecek. Bu oyunda ümmetin bütün çocukları Mescid-i Aksa'nın bahçesinde özgürce oynayacak. Bu oyunda oyun yok, oyunu bozmak var. Şimdi biz çocuklar haykırıyoruz ve diyoruz ki biz oyuna değil bozmaya geldik.
Biz oyuna değil, bozmaya geldik.
Yaralananlara şifa ver, acılarını dindir. Barış, barışı getir ve savaşları sona erdir ya Rabbi.
Amin.
Asla unutturma.
Amin.
Ve Filistin'i bizlere asla unutturma.
Amin.
Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Varsa bu insanların görmüş oldukları zulümlerin son bulmasını diliyoruz.